Kişinin hayatını kaybetti. Gaziantep'teki Bahar Apartmanı'nın müteahhidi İbrahim Mustafa Uncuoğlu İstanbul'da gözaltına alındı. Rönesans Residence iki yüz elli daireliydi. Lüks ve güvenilir olarak pazarlandı. Hatay'da yerle bir oldu. Binanın müteahhidi Mehmet Yaşar Coşkun Karadağ'a kaçmaya çalışmıştı. Tutuklandı. Cezaevine gönderildi. Coşkun'un savcılıkta verdiği ifade ortaya çıktı. Ben deprem uzmanı değilim dedi. Binanın neden yıkıldığını bilmediğini söyledi. Karadağ'a gitme sebebinin de yıkılan binayla bir ilgisi yok. Gitmeyi daha önce planladığını ve işleri dolayısıyla gittiğini belirtti. Üzerine atılı suçu kabul etmedi. Gözaltına alınanlardan biri de Mehmet Ertan Akay. Gaziantep'teki Ayşe Mehmet Polat sitesinin müteahhidi. Binanın dört bloğu yerle birdi. otuz üç kişiye mezar oldu. Müteahhit İstanbul'da gözaltına alındı. Kaçanlar da vardı. Adana'da lüks ve güvenilir site olarak reklamı yapılan on dört katlı Alpargün apartmanının sahipleri o apartmanda elli kişi yaşamını yitirdi. Sahipleri ise baba ve oğul Hasan Alpargün ve oğlu Hasancan Alpargün jet hızıyla Kıbrıs'a kaçtılar. Cumhuriyet Gazetesi oğul Hasancan Alpargün'e telefonla ulaştı. Yakalanması için babasını ihbar ettiğini, birlikte olmadıklarını iddia etti. Yıkılan binanın kendisi beş yaşındayken inşa edildiğini söyleyen Alpargün hakkındaki suçlamaları reddetti. on bir kentteki farklı barolara bağlı yüz yetmiş avukat harekete geçmişti. O müteahhitler hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Bir gün sonra da Adalet Bakanlığı harekete geçti. Depremin vurduğu illerde başsavcılıklara duyuru yaptı. Deprem suçları soruşturma büroları kurmalarını istedi. Sorumluluğu tespit edilen müteahhitler hakkında gerekli işlemlerin yapılacağı açıklandı. Amaç kaçma ve delil karartma ihtimaline ilişkin tedbir almak. Kurulacak büroyla delil toplama işlemleri koordineli olarak yürütülecek. otuz üç kişinin hayatını kaybettiği Osman Ağa Apartmanı Şanlıurfa'da on bir kişi gözaltına alındı. Diyarbakır Başsavcılığı da yirmi dokuz kişi hakkında yakalama kararı olduğunu açıkladı.
Yani ne desem şimdi masa e, mesela e, imar affı e, yıktı desem bana Silivri soğuk mu mesela? Demeyelim mi? Yani deprem bölgesinde depremin vurduğu on kentte iki yüz doksan dört bin yapının aftan yararlandığı ortaya çıkıyor. Al sana imar affı deyince bana Silivri soğuk mu olacak?
Ne olacak? Bu insanların hukuk önünde e, cezalandırılmasını istiyoruz. Cezalarını e, çekmelerini istiyoruz. Zaten çoğu e, Şanlıurfa'da on bir gözaltı var. Haberde gördük. Diyarbakır'da yirmi dokuz gözaltı var. E, Uncuoğlu e, gözaltında Gaziantep'te yıkılan binayı denetleyen adam İstanbul'da yakalandı. Bir de bir gün önce Rönesans müteahhiti ne olacak bu adam demiştik. Bina böyle geriye doğru yatmış. İçinde kaç yüz tane insan var. Kaçacaksın sen. E, havaalanında yakalandın. E, şimdi hapishanedesin. Umarım dışarı çıkmazsınız bundan sonraki hayatınızda. E, kaç kişiye mezar, mezar kazmışsınız? İnsanlar e, buralarda hayatlarını e, kaybetti. Antakya Yapı Denetim ve Yapı Malzeme Şube Müdürlüğü'nü bir e, anlatayım size. Yıkıma başlandığı haberi geldi. E, bu haberin üzerine de avukatlar e, harekete geçtiler. Yıkım kararını sosyal medyadan e, avukat bir avukat e, duyurdu. Bediha e, Büyükgebiz. E, ve saatler önce de hemen önce bizim yayınımızdan e, önce e, Halk T V'de Bengüşah Babaeker'in ile Nasıl Olacak programına konuk oldu kendisi. Bu belgelerin e, delil niteliğinde olduğunu söyledi. Delil karartmaya da dikkat çekti.
Yıkım kararı verildi. Yıkım için kepçe çalışmaya başlamıştı ama biz kepçeyi durdurduk. Diğer meslektaşlarım da sonradan geldi. Ee, şu an bir kısmı evet, bir kısım molozlar vardı.
Öyle mi?
Klasörler, evraklar, resmi belgeler, resmi evraklar karışık. Zaten burada onlarca, yüzlerce klasör var. Molozlar diğer tarafa atılıyor. Aslında daha on dakika önce buradaki görevler e, o binanın çok kötü olmadığını, e, kepçenin zaten faaliyete başladığını söylediler bana. Yani yıkıma başlamıştı ama şu an durdurduk. Burada yüzlerce klasör var, yapı test sonuçları var, hukuka aykırı alınmış bir sürü karar var. Bu evrakların hepsi bir delil niteliğinde, resmi evrak. Aslında yıkım kararı verilmeden evvel bu klasörlerin, bu resmi belgelerin, evrakların hepsinin güzel bir şekilde tutuluk halinde daha güvenli bir alana tahliye edilmesi gerekiyordu. Ama birisi bir firmaya göre vermiş, kimsenin bir şeyden haberi yok. Bir anda kişi, e, operatör, kepçeyi kullanan kişi yıkıma başlamış. Biz durdurmasak zaten etrafta onlarca, yüzlerce evrak var. Ama diğer binadaki, e, burası böyle tek katlı ve dört katlı ince uzun yapılı bir devlet dairesi. Buradaki tüm evraklar molozların altında kalacak. Bunların hepsi bir delil, delil niteliğinde. İleride bu firmaların izin veren kurumların, kişilerin hepsinin hesabı zaten sorulacak. O yüzden delilin kararmaması için biz buradayız. Coğrafyadan, haritadan silindi bu şehir. E, biz kendimiz altı gündür evrak çıkarmaya çalışıyoruz. Burada insanlar hayatıyla en azından ölülerine tek parça ulaşmaya çalışıyorlar. Ya da hala umutları varsa belki çıkarlar diye. Yani Burada bütün bu binalar kalırken burada yıkım kararının alınması ve burada iki tane bir tane kepçenin durdurulması, işine başlanması benim hukukçu kimliğimi kenara atıyorum. İnsan olarak cevaplayamadığım bir soru. Evet.
Orası Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü binası. Yandaki dört katlı binanın yangın merdiveninin bu tek katlı binanın üzerine düşüp o yapıyı yıkma riski var. Evrakın yok edilme durumu yok. Zaten bunlar sistemde taranmış şekilde mevcut diye bir açıklama var.
Evet, şöyle dört katlı binanın yanında misafirhane var. Misafirhanede kimse yaşamıyor. Burası bir devlet dairesi. Burada ne sağ çıkma ihtimali olan bir vatandaş var ne de ölü var. Burası zaten boş alan. Yani binanın yıkılma tehlikesi riski şu an Hatay'daki tüm binalar için geçerli. Burada binlerce bina yıkıldı enkaz halinde. Ee, neden bu binadan başlanıldı?
Sonunda e, N T V muhabiri video yok ama diyor. Videoyu da göstereceğiz ama e, şu haberi de vereyim. Elif Adıgüzel, depremin merkez üssü e, Pazarcık'ta köyde yaşayan e, bir vatandaşımız evi hasar e, gördü. İneğinin adı Boncuk. İneği de e, enkaz altında kalmıştı. Bir şekilde enkazdan çıkarıldıysa da, bu arada hamile Boncuk, onu da söyleyeyim. O bir buçuk metrelik göçükten e, yukarı e, tırmanamadı. Ama iyi haber geldi. Yağız Şenkal e, duyurmuş sosyal medyadan birkaç saat önce e, kurtarıldığını N T V muhabiri Yağız Şenkal'dan gelen bilgiyle öğrendik. Bir buçuk e, metrelik göçükten yukarı e, tırmanamıyordu e, hamile ineğimiz Boncuk. Depremin merkez üssü Pazarcık'ta yaşayan e, Elif Adıgüzel'in e, ineğiydi. Ondan iyi haber geldi birkaç saat önce. E, o da kurtarılmış. Hatta heh, görüntüleri de gördük. Bu e, yardım isterken.
Benim her şeyim, kazancım buydu, emeğim buydu.
Hamile olduğu için mi çıkamıyor?
Hamile kalkamıyor, günü, günü bitti sayılır. Kalkmıyor.
Hmm.
Kalkmıyor, burada yatıyor böyle.
Ah canım. Bu görüntüden sonra da
Beni gördü mü benden ilgi istiyor, sevgi istiyor, kalkamıyor, gözüme bakıyor, ne yapayım?
ay samanını da neyini yediriyorsa da yediriyor. Başından da ayrılmamış Elif Hanım'ın evi de böyle göründüğü halde enkaz.
Geçmiş olsun. Çıkaramıyor musun?
Ama iyi haber. En azından e, Boncuğun, e, hamile Boncuğun bir de kalkmıyor artık, e, son zamanlarını e, yaşadığını e, söylemiş Boncuğun. Hamileliğinin de sonuna gelmiş ki zıplayamıyor, hoplayamıyor hayvancağız. E, kurtarılmış, bu da iyi haberdi. E, kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.